Evet arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. I D elektrikte desi gerçek alarm, caydırıcı alarm. Elektrikler kesildiği zaman ne olacak bunlar? Alarm sistemlerini bu I D elektrikte. Sizlere şimdi video çekeceğim, anlatmaya çalışacağım. Evet, kedi geliyor bir saniye. Kediyi korarayım, öyle anlatayım. Evet arkadaşlar. Evin içi karanlık görüyorsun. Ben birazdan sigortayı attıracağım. O karşıdaki alarm desi gerçek alarm çalışacaktı. Yoksa caydırıcı alarmımız çalışacak mı? Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi sizlere yani karşı tarafı görüyorsun yani gerçek alarm biri caydırıcı alarm. Şimdi sigortayı attırdığın zaman çalışacak mı, çalışmayacak mı? Sigorta kutusunu açıyorum. Arkadaşlar bir tek I D elektriği attıracağız. I D elektriği attırıyorum. Sigorta açacak şimdi. Evet, bütün ışıklar gitti söndü. I D elektriği gitti. Bütün ışıkları hepsi gitti. Hepsi elektrikleri gitti söndü. İnşallah hepsi gerçek alarm çalışıyor. İnşallah gerçek alarm çalışıyor. İlk daha I D elektriğe gidip bakacağım arkadaşlar. Bakarım inşallah desi alarmlar çalışıyor, çalışmıyor. Bak bütün ışıklar söndü. Bak arkadaşlar ben şu an flaşımı söndürüyorum. Bak bizim evimiz hiçbir şey görünmüyor. Bak burada görüyorsun hareket dedektörüm görünüyor. Evet arkadaşlar, desi alarm sistem çalışıyormuş. Onun çünkü aküsü var arkadaşlar. I D elektrikte şu an bütün elektrikleri yok şu anda. Arkadaşlar bak şu aşağı görünmüyor, görüyorsun. Sadece desi alarmların silenin ışığı görünüyor. Neden görünüyor biliyor musunuz? Silenin aküsü var çünkü. Silenin bir tane akü takıyorsunuz. Akü taktığı zaman çalışmak durumda çalışıyor. Bir bak caydırıcının alarmıyla çalışıyor. Bak belirli şeyle çalışıyor. Gerçek alarmıyla çalışıyor. Bak şu an I D elektrikte görmüş olduğunuz gibi elektrikler yok. iki yüz yirmi volt yok. Alarmın içinde aküsü var. Alarmın içinde alarmın içinde cihazı var onun. Cihazı olduğu için çünkü çalışmak durumda çalışıyor. on iki volt amper akülle çalışıyor ya alarm sistemleri. Onun için çünkü I D D elektriğinin içi birazcık neden aydınlık biliyor musunuz? İki tane gerçek alarm var. Biri caydırıcı alarmın birazcık odayı ışık veriyor arkadaşlar. Şimdi sigortayı açabiliriz.
Bu evlerimizde de elektriklerle kesildiği zaman bunun adı içerisinde aküsü devreye girecek. Hırsıza karşı alarm sistemini sonradan çalıştıracak. Ondan sonra hırsıza karşı görünecek. Açıyorum sigortayı. Açtım sigortayı arkadaşlar. Haydi elektrikte geldi sigortası. Arkadaşlar pır dedektörünü kanalını yaptık. İzleyecek. Bakın çalışıyor hala. Arkadaşlar yeni videomuzun sonuna geldik. AYDEDE elektrikte alarm sistemleri elektrikler kesildiği zaman nasıl çalışır? Onu sizlere, onu sizlere, onun vakıf oldu. Onu anlatmak oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar, alarm sistemlerine, D S alarm sisteminin elektrikler kesildiği zaman nasıl çalışıyormuş? Onu size anla-, anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar D S alarmlar nasıl çalışıyormuş? Nasıl caydırıcı alarmlar nasıl çalışıyormuş? Onu gösterdik. Ee, evet arkadaşlar, ça ben de videomuzun sonuna geldim arkadaşlar. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazarsınız, ben de çok sevineceğim arkadaşlar. Görüşürüz üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. AYDEDE Elektrik için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar saat kaçta kalktık biliyor musun? Saat dört buçukta kalktık. Saat beşe geçiyor görüyorsun. Hava hala aydın, hava karanlık görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar D S alarm için, e, bana için yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kolay gelsin size. AYDEDE Elektrik için görüşürüz üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Bay bay.